Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Lucifer sunucusu 28. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer girişi kısa tutacağım. Videoya geçmeden önce biliyorsunuz ki kanalımızı toparlamaya ufak ufak başladık. Güzel bir ivmemiz var. Bunun üzerine destek amaçlı yorumlarınız, like'larınız ve eleştirilerinizi her türlü kabul ediyorum. Abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Şöyle dün bir pazar kurmuştuk biliyorsunuz. Bu ne koydum ben buraya? Ne koydum 6 ve 10'dan ya? He, şu zırhın eşi gitmişti. Eşi vardı. 6.5'tan koymuştum. O gitmiş. 65 emlik burada bir şey vardı. O gitmiş. Başka giden bir şey daha var ama. Şu kaskın da eşi gitmiş. Yani totalde 8.8 9.5 won. 10 won'a yakın bir paramız oldu. Bu parayı böyle üzerime alıyorum. Ben dün bir item bulmuştum. Onu bir bakacağım. Neredeydi o? Şurada bir yerdeydi ama. Ha, süresi bitmiş. Ben bir ticaret camı çekip geliyorum. Dostlar şöyle. Bunu 3 10 aldım. 10 ateş, 10 şeytan, 15 ok savuşturması var. Bu benim zaten kendimin. Bunu satarım büyük ihtimalle. Böyle 10 ateş 50 STR'li bir kostüm aldım. Bunda da 5 kanama var. Yani zehirleme var. Bunu ben getirdim. Bu belki değişebilirim. Belki kesemezsek değişebilirim. Bunda da 15 ateş var. Her şey tamam. Şimdi buna bir app kuponu çekeceğim. Bunun malum şeyleri bitti. Onları halledeceğim. Ondan sonucuma da sizle beraber iki farklı yerde buluşacağız. Şöyle ilk mekana geldik. Seon H dayımızdan diyoruz. Ben bunu 7. Efsun'a bırakmıştım ama tabii ki eklenememiş. Tamam, bunu böyle alalım. Bu şu anda bana lazım. Bunu o yüzden üzerime giyeceğim. Radador'a geldim. Burayı bir deneyeceğim. Merak ediyorum acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye. Grup Şaman'la. Şaman'la grubu kurdum. Şimdi şöyle bir başlatayım. Ondan sonrasında da devamını bir bakalım yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Ve karakter burada çok iyi değil. Elimizdekinden kaynaklı ama yani burada en azından bu Apex'ten getirdiğimiz görev kitapları, prensipleri büyük ihtimalle yapabilirim. Ben bir saat boyunca şu görev kitaplarını yapacağım. Bir şu mat taşı mı neydi? Oraya bir gelirsem inşallah. Orada şu onları bir yapacağım. Bakalım, umarım güzel bir şey elde edip güzel bir kor elde ederiz. Ben işte bunları bir yapayım. Bir saat sonra tekrar kayda girerim. Çıkanları gösteririm. Dostlar şöyle ki ilkini bitirdim. Şöyle onu sizle beraber açmak istiyorum. İlk aldığımız ödül maden tesadüf kutusu. Gayet güzel. Bu arada size söyleyeyim. Prens 3 yaparken Prens 3 düşürdüm. Bu maat taşında da güzel de ayışı kasılıyormuş aslında var ya, böyle eldivenle gelseydim belki bir eldiven ve yağma peti olarak gelseydim belki burada güzel kasabilirdim gibi geliyor bana. Çünkü daha buraya girdiğimden beri 9 tane kestim. Şöyle ikinci görevi hemen hızlıca açalım. Ne geldi?
Ayaz trolü burası maalesef ki burada değil. Nemer'in geldi. Kapattık. İkinciyi açtım. Ne geldi? Yine aynı şey geldi. Kapat. Golemler burada var mıydı ki ya? Burada alev golem. Aynen varmış. Tamam, düşmeye de başladı. Bu da bittiği zaman tekrar ben kayda girerim. Falan olması lazım değil mi? Aynen. 20 tane değil işte 15 tane mi 16 tane ne harcayabilirim sadece. Şöyle bir sıkıntı var. Bizim elimizi değişmediğimiz sürece, itemlerimizi ayarlamadığımız sürece farmı yapmamız çok zor. Zaten bunda simya seti yarım yamalak. Elmas yok, onyx yok. Şu safir mi lan bu? Aynen. Safir hiçbir şekilde simyası yok. Ama bu zaten imkansız gibi bir şeydi. Elimizdeki 36 ortalama yani çakram. O yüzden hiçbir anlamı yok. Benim de 5 tane Hidr sandığı var. Bunu bana bir arkadaş verdi. Bunu giriş videosunu çekerken orada yanıma gelmişti. O verdi bunları. Bunu dedi açarsın dedim videoda dedi. Şimdi şöyle 5 taneden bir tane metal istiyorum. Lider notları. Bir tane daha açtım. Rastgele sandığı attım. Bir tane buradan açtık. Protein lokması açtım. 10'ymiş bir kuşak. Gayet hoşdur. Ve bir tane daha açtım. Turuk dolma kağıdı. Bir tane daha açtım. Bir 10'ymiş kuşak daha. Yoksa güzel bir kuşak mı geliyor? Ve bir tane daha açtım. Taş sanatı. Bir tane daha açtım. Bir protein lokması daha. Bunu açtım. Güneş ötütü. Bunu açtım. Yani göz mücevheri. Ortadakini açalım bakalım. Ne geldi? Protein lokması gelmiş. Bunu açtık. Zihin taşı. Bunu açtık. Beyaz inci. Burası kar mı zarar mı? Bunu her türlü kar, çünkü kendi cebimizden para vermedik de. Allah'tan geldik. Kombinasyon diyorum. Şöyle geldim. Tık tık. Lütfen dedik. Vermedi. Yapacak bir şey yok. Bu elimizde böyle kaldı. Belki bir ileride 10 kuşak falan elimize geçerse onu yukarı vururuz. Evet dostlar. Şimdi şöyle aradan bir gün geçti. Ben oyuna anca girebildim. Ama bir şey daha gitmiş. Burası bayağı temizlenmiş. Burada ben zenleri falan pazara koymuştum. Burada bir şey daha vardı ama ne olduğunu hatırlamıyorum. O gitmiş. Bu kaskın artı 9 olanı gitmiş. Başka şurada bir zırh vardı. O gitmiş. Totalde 17 won 24 M bir para. Şu anda elimde 17 won 70 M param var. Bakalım bu parayı nasıl değerlendirebilirim? Ne yapabilirim? Onun peşindeyiz. Umarım kendimizi güçlendirecek güzel itemler bulabiliriz. Şöyle ki size bahsettiğim olayı yaptım. Daha doğrusu yapmarken şöyle. Yani artı 8 2 element, 10 ateş, 10 şimşek, 10 delici, 2 AHP bilezik aldım. Onun haricinde de şöyle 10 kritik 1 KHP ile bir tane artı 9 yenet kolye aldım. Tabii yine her zaman gibi bütün itemlerimizde olduğu gibi bunların da 6 7 eklendi. Ben sadece eksik olan itemleri söylüyorum. Bütün itemlerin şunun, zırhımızın, ayakkabımızın, bilezik ve kolyemizin 6 ilisi eklenecek. Onun haricinde bir tane adam gibi bir zodyak bıçak alacağız. Bir tane de şöyle berserk Karlı bir kask almam lazım. Sadece iki parça eksiğim kaldı item olarak. Fakat asıl sıkıntımız bizim halen daha o simyalarda bir adet elmas, bir adet safir ve bir adet de 10x'imiz eksik. Ya şunlar için diyorum ki şamandan sökmeyi deneyeyim. Ama tabii elması şamandan sökmek hiç mantıklı değil. Çünkü şamanın ikisi tam şamanlık bir elmas. 10x şamandaki şamanın işine yaramaz. Çünkü şamandaki bloklu varsa tam buna uyar. Ama onu delici ok blok var galiba. Onu da değiştirebilirim. Kritik delici blok olarak satıp alabilirim. Çıkarsa tabii ki. Safir zaten hiçbir önemi yok. VS'lik bir item zaten. Hani sadece set bonusu için takacağız onu. Dediğim gibi şu anda biraz piyasaya baktım. 26 won burası yapıyor. 18 won burası yapıyor. 9-10 won da şurası hali. Yani totalde şurası bir 55 won civarı bir fiyata başlıyor, patlıyor. Hatta şöyle söyleyelim. 26, 46, 8 daha 54. 54 won şu simyaları bana şu anda maliyeti olacak. Bunu çözmem lazım bir şekilde. Bir de dediğim gibi kask ve çakram lazım. Şu anda şu karakter simya seti olmadığı için Nemede ve Razador'da takılıyor. Yani boss katına kadar çıkabiliyorum ama boss'un karşısına geldiğimde tek yiyorum. Bunu çözmem lazım. Onun için de para kasmam lazım. Şu an elimde 7 won bir para var. Nasıl para kasacağımı da hala düşünüyorum. Ne yapabilirim, ne edebilirim diye. En kötü ihtimalle yine bir münzevi etkinliği yapabilirim kendime veya onun haricinde de bir ETP karakterleri kasıp bir 3 ayda 4 ayda bir hafta 2 hafta ETP dönüp yine en azından bir şekilde kendimi çevirmem lazım veya bir yerden bir 100 won para bulacağız. Silahımızı belki ayarlayamayız ama en azından sisetimizi, kaskımızı ayarlarız. Silaha da gelirsek de en kötü ihtimalle idarelik bir tane silah alırız, kendi alırız. Ya bununla idare ederiz. Hemen 6'sı ama eklenmesi lazım. Dediğim gibi hasar çok düşük kalıyor. Onu çözmem lazım bir an önce. Onun için de artık yandan yandan farm yapmaya devam etmem gerekiyor. Şimdi dostlar şöyle biliyorsunuz ki ben şöyle nice bir pazar kurdum. Bunu ben o ara kayıt alamadım. Çok hem öğlen çıkacak olduğum vakitte pazarı kurdum. Kayıt alamadan çıktım. Ama fotoğrafını aldım. Onu büyük ihtimalle buraya bir yere şu anda koyarım. Onun haricinde şöyle yine bir 700'den para vardı biliyorsunuz. Bunun 100 M ile beraber şöyle ben Nes yumurtası aldım. 21 tane aldım. 15'i burada. Bunların başlangıçları veya kötü olanlar. Şurada da başlangıçları güzel olanlar. Yani şöyle söyleyeyim. Buradan tip altı çıkarsa kasacağım. Buradan çıkarsa bekleteceğim. Şimdi şöyle sizle beraber bunu sırada açma sebebini size ben söyleyeyim. Şimdi Ninja'da fazla bir XP gelme gitme olayı olmuyor. Ama Şaman'da şu anda kasmıyor. Şaman'da şu an beklemede. Şu anda Sura'yı geliştirdiğimiz için de ufak ufak. Bunu da açıp bununla beraber kasmak çok daha mantıklı geldi. Şimdi şöyle Hepsinin ismi zaten aynı. Şöyle bir açıyorum. Bir defa ufak zaten. Şöyle hemen bir bakalım. Tip 1 sakar geldi. Şöyle diğerini açtım. Bak bu kocaman. Bu büyük ihtimalle tip 3 veya tip 4 gelecek. Tip 4 geldi. Bu neymiş? Bu da minnacık. Bunu açtım. Tip 1. Bu sanki güzel derken tip 4 çıktı. Abi buradan bir tane artık tip 6 alsak da kasmaya başlasak mı diyeceğim. Bunu koyduk. Yine bir tip 4. Şu arkadaş bu tip 1 herhalde değil mi? Yani minnak bir şey zaten. Tipinden belli. Bu da tip 1 olabilir. Aynen öyle. Şimdi şunu çekelim. Buna bakıyorum. Bu tip 3. Bana galiba buradan bir tane tip 6 çıkmayacak. Aynen bu da tip 4. Bunu açtık. Tip 5. Şunu bir ayıralım. Bu belki lazım olur. Ve açtım. Yine bir tip 2. Buradan geldik. Bu da ufak bir şey çıktı. Tip 1. Bunu açtık. Şöyle tip 3. Şunu açıyoruz. Neydi lan o? Bir tip 6 gelir misin? 2 geldi. Yani ilk sayfada sadece bir tane tip 5 yakalayabildik. Bunu şöyle şuraya koyalım da burada kalsın. Şimdi buradan devam ediyorum. Bu da tip 1 büyük ihtimalle. Aynen öyle. Buna bakalım. Bu 2 olabilir. Ezberledim şu anda. Bana bir tane tip 6 vermen lazım artık. Oo, bir tane sadece tip 5 mi alabildik abi adam akıllı. O da şey ölülerden derken bir tane daha 5 geldi. Bunu açıyorum. Bu da tip 1 veya tip 2 diyecektim. Tip 2 çıktı. Yani şu anda 21 tane petten sadece 2 tane tip 5 alabildik. Şöyle bir 16 tane daha aldım geldim. Şurası zaten. Şöyle ayırdım. Burası başlangıcı bir nevi de olsa güzel olanlar. Burada başlangıcı kötü olanlar. Tabii aynı sistem. Böyle kötü olanlardan başlayacağım. Burada eskileri hala burada. Onları da başka bir amaç için kullanacağım ama bakalım. Şöyle ilkine bir bakıyorum. Bir gelmiş. Şöyle ikinciye bakıyorum. Bunda başlangıç aslında iyi gibi ama çok da iyi değil. Şöyle şuna bakalım. Bu neymiş? Bu da tip 1. Bunlara hızlı hızlı bakıyorum. Çünkü hani derken böyle bir tane tip 6 gelmiş ama başlangıç çok kötü abi. 2 HP. Neyse bu dursun. Şunu şuradan şöyle bir alalım. Şuna bir bakalım. Bu da tip 1'miş. Tamam. Ben hemen şuradan 5 tane daha çekelim hızlı hızlı. Sırf bu yüzden bunun yanındayım. Şurada da kaldığım yerden devam edelim bakalım. Bunun da başlangıcı aslında idare edermiş. Yani tip 6 bu çıksa üzülmezmişim. Şunu da açıyorum. Bu tip 4. Şöyle biraz daha geri gelsin. 3 veya 2 tip 5 geldi. Şunu da bir açalım. Üstü bu neymiş? Bu da tip 6. Abi bunun da başlangıcı. Başlangıcı kötüleri niye böyle veriyorsun ki? Şunu şöyle al. Şunu şöyle al. Şunlar biri güzel olanlardan da. Şöyle ayırdım yukarıya. Şimdi şuradan bundan bir başlayalım bakalım. Neymiş bu? Tip 3. Tamam, bunu şöyle alalım hemen hızlıca. Şuradan başlayalım. Bu neymiş? Bu tip 5. Bunun başlangıcı bir tık da olsa iyi. Şuradan yani bunu da bekleyeceğim diyelim. Şuraya alalım. Şimdi açıyorum. Tip 2 kötü. Ya bunun 1.6 1.8 başlangıcı var. Aslında bu da güzel bir pet ama maalesef ki tip 2. Şuradan devam edelim. Bunun başlangıcı çok iyi. Aslında tip 6 gelmesini istediğim en iyi tip pet bu. Konuşamadım ama maalesef ki tip 3. Bu arkadaşın da Başlangıç idare eder derken bu da tip 5'miş. Bunu da şöyle ayırdık. Bu da güzel mesela. 1.9 HP, 1.6 ama tip 2 maalesef ki. Elimdeki petleri size şöyle göstereyim. Bunlar çöp. Burada tip 5'ler var. Şu tip 6'ları bir daha bir şunları bir daha bir bakalım tek tek hepsine. Ne varmış? 2, 4, 6, 7 tane alalım. Bunları da kendi seviyemize, kafamıza göre bir bölelim hemen parça parça. Böyle 6, 7 dedik. Tamam. Şimdi tip 5'ti değil mi? Aynen. Tip 5. Şimdi 1, 3, 1, 2 başlangıcı var. Bu bekletilir. Şimdi bu arkadaşa gelelim. Bu da tip 5. Ama bunun başlangıcı da kötü. Bu bekletilmez ya. Bunu da çöpe ayıralım şöyle. Ve bunu açalım. Bunu da başlangıcı idare eder ve bu da tip 5. Burada bunun başlangıcı çok kötü ama tip 6. Şimdi bunu kasarsak full 6 bile artmış olsa bize hiçbir artısı olmayacak. O yüzden buna çöpe ayırıyorum. Bu da aynı. Bak bu da tip 6. Ama bunun da başlangıç çok kötü. Bunu da kassak hiçbir artısı olmayacak. Maalesef ki bu da çöp. Yani bunları aslında dur. Bunları bekletiriz bu tip 6'ları. Tamam mı? Dur şuradan hatta araya boş şey koyalım. Bunları bekleteceğim. Bunlar da bekleyecek demiştik değil mi? Aynen. Buna bakalım. Bunun başlangıcı da çok kötü. Bunu da bekletmem ama. Yani bunu HP için bekletmeye değmez. Bu da bekletilir. Bu da tip 5 zaten. Yani burada hatta şöyle alalım artık aşağıya. Elimde 5 tane bekletilebilir pet var. Onlar da şurası ve burada 6 bir tane olması lazım. O da şu tip 6. Bir saniye. Böyle ben bunu bir kafamı rahatlatayım geliyorum. Evet şimdi ayarlayıp geldim. Böyle şu 3'ü tip 5 bunları bekletirim. Bunun zaten 16 gün çıkmış. Bu 17 gün çıkmış. Bu 29 gün çıkmış. Bu da bunun da günü güzelmiş aslında. Bunlar hepsi tip 3 çıktığı için 3 yıl çıktığı için de avantajı o zaten. Bunları böyle bekletirim. Belki güzel bir gün sayısı falan ulaştırırsak bunları da ilerleyen dönemde kasabiliriz. Çünkü bunlar beklediği zaman artışları daha yüksek oluyor diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum yani. Yani istediğimiz gibi pet bulamadık. Belki şunu bir kasmayı deneyebilirim ama yani full 0.6 bile artmış olsa 81 turda kaç defa, yani 80 turda kaç defa artıyordu bunlar? 16 defa artıyor. Her artışında 0.8 artmış olsa ne kadar yapar? 12 yapar. Aslında 12 de ideal mi desek ya? Yani 12 artar. 13 HP verir. 13 yine 12, yani 13 13 13 13 verse 81 levelde yine aslında ya. Aslında kasılır gibi ya. Ben bunu bir düşüneyim. Duruma göre bakarsınız ya yenisini açarız ya da bunları artık depoda saklarız. Dostlar bu pazarın süresi bitti. Bu pazarda şöyle 17 won, hatta 17 won 600 M diyelim para var. Şu an üzerimde 26 won bir para oldu. Şimdi bu parayı benim değerlendirmem lazım. Bu arada ben birkaç gündür itemleri 6-7'ye bırakıyorum. Bunun 6. efsane eklendi, 7. efsane eklenmedi. Bunun 6-7 eklendi, zehre karşı koyma geldi. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu şekilde gelmişti. Zırhı koymuştum. Buna gelmedi. Tılsımı Ve şu kolye, zırh, tılsım ve kolyeyi farklı farklı hesaplardan 6-7'ye bırakacağım bundan sonra. Zaten birkaç gündür oyuna giremiyorum. Sadece onları yapıyordum. O yüzden sadece onlarla beraber kaldık diyelim. Şimdi ben şu pazarı boşaltayım. Pazarı yeni yenilerim. Sonra aklıma bir şey var, onu yapacağım. Gerisi artık Allah kerim. Şimdi bu karakterimizde biliyorsunuz ki çok eski zamanlardan kalma ben şey almıştım. Hatta düşmüş. Bunu amacım buydu zaten. Bu taşları almıştım ben çok çok öncesinden dedektörleri. Burayı da 30 level'e kastım. Böyle dedi, bu şu anda da münzevi eventi var. Dedim ki bununla beraber metinleri bulayım. Saat şu an gecenin bir yarısı. Metinleri bulayım. Surayla beraber keseyim. Alabildiğim kadarını alayım diye düşündüm. Şimdi bunu yapıyorum. Bu iş bitince veya ben sıkılınca yine kayda girer size gösteririm. Bu arada Sura'nın üzerinde iki tane var. Bunları birini şimdi düşürdüm. Birini de biraz daha öncesine düşürdüm. İki tane münzevi şu ana kadar ayrıca düşürmüş oldum. 4 metin kestim. Ejderha yardımı, çift kurt, dehşet ve çabukluk BK düşürdüm. Yani bilginiz olsun. Dostlar bayağı bir metin kestim. Hatta BK'ları attım da. Şöyle taştan anlayabilirsiniz. Şurada başlamıştık. Bir 14 tane falan kestim metin. Düşe 2 tane sadece müzeyi düşürebildik. O da sıradan gösterdiğim 2 taneydi. Başka da düşmedi. Onun haricinde göstereceğim bir şey yok. Artık ben yatmaya gidiyorum. Bayağı bir yoruldum. Yarın iş var. Böyle bu arada bunu efsunluyordum. Hani belki güzel bir efsun gelirse diye. Yani amacım 50 STR kalamaktı ama 15 ateş 50 STR geldi. Bu Ninja'nınki de o ara bitmişti zaten. O yüzden bunu efsunladım. Çok da güzel geldi. Gayet istediğim gibi geldi. İşte bu da böyle devamlı kullanmaya devam ederiz. Bu zaten bizim kendimizin de. Yani ayaküstü bedavaya kendi kostümümüzü de yapmış olduk. Şimdilik bu kadar. Ben artık yoruldum. Burada BK'larla yere atmıştım. Onlar da hala burada duruyorlar. Şimdilik ben uyumaya gidiyorum. Dostlarım şimdi şöyle paranın iyice suyunu çektirdik. Niye derseniz şu savaşçı, ninja'ya app çektim. App aldım birazcık. 500 app kullandım. Ona bir 10 won gitti. Bir de şu Sura'ya da bir 100 app attım. Mecbur çünkü eldiveni vesaire bitmişti. Site eldiveni vesaire. Onları hallettim. Bayağı bir para suyunu çektim. Şimdi buna pazar kurmayacağım. Bununla şu an uzun bir süre işim yok. Şimdi bununla beraber dediğim gibi şu direktörleri bitireceğim. Ne kadar varsa burada var, daha Nesne Market deposunda var vesaire. Belki yan karakterler de bile olabilir. Bununla beraber çok çekmiştim ben bundan bir zaman. Niye çektiğimi de bilmiyorum da. Şimdi amacım şu. Biliyorsunuz Ruby'de yani Lucifer'da şöyle bir durum var. Birinci etkinlik, mesela Nugget etkinliği bu şu an bitmek üzere zaten. Son bir 50 dakikası kaldı. Bununla bir işimiz yok. Devamlı olarak duran, yani burası süresiz olarak duran bir küçük kutsama etkinliği var. Ben de bütün itemleri 6-7 ekliyorum malumunuz ya. Şimdi mesela bu yüzünküsü tamam. Ayakkabının 6-7'si eklendi tamam. Ama bunların artık değişmesi lazım. Bu ikisi tamam ama şu bileziğin değişmesi lazım. Ayakkabının 6-7 değişmesi lazım. Canavarlı yaptığımız zırhı 6-7'ye bıraktım. Değişmesi lazım. Tılsımı bıraktım. Değişmesi lazım. Bilezik çıkarsa inşallah 7. efsun Efsun gelirse onun değişmesi lazım. Bol bol benim küçük kutsama kasmam lazım. Hedefim bu. Yani bir süre sadece bundaki şu metin direktörlerini bitirene kadar küçük kutsama kasacağım. Yani aslında bunu münzevi eventi varken yapmak da çok mantıklı ama yani biliyorsunuz ki ben çok şey bir adam değilim. Yani kafa tutan bir adam değilim. Şimdi şöyle lonca kurdum kendime. Her zamanki yine şu Crown adını kullanaraktan başına neysek onu dükkanın sonuna Crown adını koydum. Yani Lonca Crown diye bir lonca kurdum kendime. Bu Sura'yı kasmayacağım. Sura'yı bir süre 30 levelde tutacağım. Sonra bunu büyük ihtimalle buradan sonra ya 35'te bırakırım ya da direkt 61 levele atabilirim. Ama Sura ile beraber bir planım var. Sura'nın skillini yani büyülü keskinliğini açıp ondan sonra bunu yürütmek istiyorum. İkinci hedefim de işte dediğim gibi küçük kutsama kasacağım. Bir yandan da keskinlik BK düşürmeye çalışacağım. Aynı zamanda da loncamızı biraz da kasmaya başlayacağım. İlk defa bir lonca kurdum. Yani oyun hayatım boyunca hiç lonca dahil olup da lonca bir şey yapmadım. Ama işte sırf Sura'nın şeyini bağışlayabilmek için bir lonca kurdum. Bakalım şimdilik bu şekilde bir kasayım. Kasabildiğim kadar. Bakalım ne kadar çıkacak, ne olacak ben de bilmiyorum. Beraber ben işin sonunda hep beraber göreceğiz. Şimdi dostlar bayağı metin kestim. Şöyle size peti göstermek istiyorum. Bu pet hani ben bunu başlangıcı kötü falan filan diyorum ama bu pet 7-8 artıyor ya. Çok gayet artışları çok güzel petin. O yüzden buna ben bayıldım. Umarım da böyle devam eder. Çünkü 0.4 başladı ya 23 levelde 3.1 veriyorsa bu artışla beraber gayet güzel bir pet haline gelebilir. Onun haricinde şöyle 6 tane küçük kutsama düşürebildim. Bayağı bir metin kestim. 4 tane güneş özütü O var. Bunun tanesi galiba 20 M falandı. Yani şuradan bir 80 M bir para kazandık. Bunu da saklayacağım. Kendi elimde kalsın diye. Şimdi şöyle şunlar zaten önceden vardı dün kestiklerimizden. Onlara zaten bakmıştık. Dehşet darbe, hava kılıcı, kurt, çivit kurt vesaireler yardımı. Şimdi bugünkülerde de çivit kurt var. Ateşli oklar bunlar para etmiyor normalde ama Ninja'yı ilerleyen dönemde eğer olur da okçuya çevirirsem öyle bir düşüncem var. O zaman kullanmak adına saklayacağım bunları da. Şöyle güçlü beden, atış, zehirli ok, beden, kırmızı kurt. Bak hava kılıcı 1. Ben bu arada baktım o kadar şaşırmıyorum. Şöyle 1, şöyle 2, bir dakika bir tane daha olması lazım. 3 tane hava kılıcı burada var. Bir tane keskinlik var. Şu büyü çözme dursun burada. İkinci var. Yani iki tane şey düşürdük. Büyülü keskinlik. 3 tane hava kılıcı BK düşürdüm. Gayet güzel bir kasım. Şu 4 kurnazlık taşı. Bu para eder mi bilmiyorum ama bunu para etsin veya etmesin. Bunu ben yine saklarım. Kendim kullanırım. Taşları dediğim gibi Ninja'ya verdim. Onları G'ye çeviriyorum. Malum benim elimde çok fazla süs taşı var. Hatta şöyle buradan da gösterebilirim. Aynen. Şöyle bir sürü nesne depoları boşaltmıştım ben. Oradan bayağı bir geldi. Aa tamam, şunu indiriyoruz. Şöyle basıyorum. Nerede o keskinlik? Şöyle okuduğumuz zaman keskinliği de ayaküstü M2 yapmış oldum. Bütün ruh bu hesapta sanırım yoktu ama olsun, elime geçerse yine okurum. Bunlar ticareti yok. Şu metin şeyinden geliyor. Nerede o ya? Şu ne var ne yok da görevler var ya, metin kes. Onu doldurdum da oradan geldi bu. Şimdi başka diyeceğim bir şey yok. Bu videoda bu kadar olsun. Çünkü yaklaşık 1,5-2 haftaya gidiyorum. 1,5 hafta civarı bir şey oldu. Video atmıyorum, yapmıyorum. Artık video atmam lazım, video yüklemem lazım. Kanalı yine her zaman gibi bozduk galiba. Tahminlerime göre algoritmayı yine bozmuşuzdur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar geldiyseniz de bir like, bir yorum, bir de abonelik bırakırsanız sevinirim. Görüşmek üzere.